Merhabalar. Kanser çağımızdaki en önemli halk sağlığı sorunlarından bir tanesidir. Yıllar içerisinde sıklığı değişkenlik göstermekle beraber hala artma eğilimindedir. Hem gelişmiş ülkeler hem de diğer ülkelerin tamamında kanser gelecek 40 yılda önemli bir sorun olmaya devam edecektir. Kanserin dikkat çekici en önemli özelliklerinden değinmek istiyorum. Bunlar kanser korunulabilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır diye özetlenebilir. Korunulabilir, özellikle kanser yapan belli maddelerden uzaklaşmak kanseri önemli ölçüde azaltır. En önemlisi sigara. Bütün insanları sigarasız bir hayata davet ediyorum. Sonra güneş ışığından korunmak yine kanser için önemli bir koruyuculuktur. Düzenli ve dengeli beslenme ve spor yapmak bizi kanserden korur. Ayrıca hepatit B aşısı ve human papilloma virüs aşısı bazı kanserlerden bizi koruyabilmektedir. Ayrıca kanser korunulabildiği gibi erken tanındığı zaman tedavisi mükemmel olabilir. Tamamen sağlıklı bir hayat sürmek mümkün olabilir. Pek çok kanser tedaviye erken yakalandığı sürece başarısı yüksek kanserler grubundadır. Özellikle meme kanseri, rahim ağzı kanseri, kolon kanseri, prostat kanseri gibi toplumun en önemli kanser gruplarında erken tanı çok daha önemlidir. Bunlar için herhangi bir sorunumuz olduğunda doktorumuza ulaşmak ya da meme kanseri, kolon kanseri ve rahim ağzı kanserinde düzenli, herhangi bir şikayetimiz olmadığı dönemde sağlık taramalarımızı yaptırmak çok önemlidir. Bütün bunların sonunda talihsiz bir hastalıkla karşı karşıya kalırsak yine korkmayalım. Yeni geliştirilen ilaçlar, cerrahiler, radyoterapiler gibi çok sayıdaki tedaviyle hastalarımızın sağlığına çok büyük katkılar sağlamaktayız. Bu akıllı ilaçlar kanserin gelişmesindeki temel olan moleküler mekanizmaları engelleyebilir ya da vücudumuzun savunma hücrelerini çok kolaylıkla kontrol ederek daha güçlü bir şekilde kansere karşı mücadele edebilir. Yıllardır kullandığımız kemoterapilerin daha güvenli şekilleri, yine kemoterapiyle eşlik eden akıllı ilaçların birlikte kullanılması. Bu tedavilerin gerek radyoterapi gerek cerrahi ile eşlik etmesi tedavinin başarısını artırır. Unutmayalım, kanser bir hastalık değildir. Belki 200'den fazla alt grubu olan bir hastalık grubudur. O yüzden sizin kanseriniz veya tanıdığınız insanın kanseri diğer birine asla benzememektedir. Her tedavi özgüldür, kişiye özeldir. Bu biyolojik çağda akıllı ilaçların geliştirilmesi, immünolojik yaklaşımların sık kullanılmasıyla beraber bu kişiye özgü tedavi çok daha önemli hale gelmiştir.
Bir insanın kendi özellikleri, kanserinin özellikleri ve ona uygun moleküler özellikler tespit edilerek çok daha bireysel, çok daha özgün tedavilerle sağlık sunabilme imkanımız var. Kanser önemli bir halk sağlığı sorunudur. Ama asla umutsuzluk verecek bir hastalık değildir. Bugün için kanserden korunabiliriz, kanseri erken tanıyabiliriz, tanıdığımız zaman tedavi edebiliriz. Kanser hastaları korona hastalığı için daha riskli bireylerdir. Gerek aldığı tedaviler, gerekse hastalığın tutulum organlarındaki hasarlanma nedeniyle bu risk artış göstermektedir. Ama bildiğimiz kadarıyla kanser tedavilerinin devamı korona hastalığı için önemli bir engel teşkil etmemektedir. Bu salgın sürecinde kanser hastalarının tedavine aralıksız olarak devam etmeliyiz. Kanser tedavisi kullanabilen ilaçların şekli itibariyle korona riskinde önemli bir artışa yol açmamaktadır. Kanser hastalarında da tüm toplumda salgını kontrol etmekte kullanılan aşılar kullanılmaktadır. Kanser hastalarının tedavisi devam ederken de aşılama programlarına uymalarını öneriyoruz. Bugün için toplumda kanser hızını ya da kanserin ölümcülüğünü engelleyen en önemli olaylardan birisi aşıdır. Tüm aşılar gerek ülkemizin sağlık otoriteleri gerekse dünyadaki sağlık otoriteleri tarafından kanser hastalarında uygulanabilir görülmektedir. Biz de hastalarımıza kemoterapi alırken bile aşılama programlarına uymalarını öneriyoruz. Kişisel önlemlerimize, hijyenimize, temas noktalarına dikkat ederek bir sorunumuz olduğunda bu sorunun aydınlatılması için gereken tetkikleri ya da tamamen sağlıklı insanlar olarak kanser tarama programlarına uymaktan çekinmemeliyiz. Hepimizin daha güzel günlere ulaşması temennisiyle hoşça kalın.